Evet arkadaşlarımın Roblox'umuza girelim. Ee, hangi oyuna girsek? Bu oyuna girelim arkadaşlar. Hmm, böyle gidelim. Üçüncü mü? Niye üçüncü oldum? Daha oyuna başladım ben. Arkadaşlar. Evet. Burada bunlar yiyerek şu an büyüyoruz diye sen. Abi benim. Abicim beni beni yemeyin. Yemeyin. Ye. Ne bu da az. Abicim bırakın beni. Allah Allah. Ye. Ana birbirimizi yemek oluyor mu? E oyunda ancak üç defa var. Ne tarafı? Milyon tane finale ne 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 yüz bin olmak istiyorum. Yüz bin de abone olmak istiyorum. Yüz bin abone. Birinci on bin sonra yüz bin. Diyorum. Mami yiyeceğim. Binalardaki insanları yiyeceğim. Niye like şu an binaları? Onlar neyini bu divler? Gittikçe büyülürüm. Gittikçe büyülürüm arkadaşlar. Gittikçe daha da büyük binalar diyor. Yüz bin olacağım bu yüz bin de. Öldüm, öldüm, öldüm. Dört burada kaldı. Hemen genişleyelim. Bu ne lan? Uçta bir şey var. Ha kalkanmış. Evet yüz bin oldum. Burada abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Eğer yüz bin abone olursa ee, bir tane dediğiniz şeyi yapacağım.
Ama yüzümü gösterebilmeyeceğim. Çünkü bilgisayarım yok hala. Ona göre yüzümü gösterebilmeyeceğim. Şu an siz de beni yiyordunuz değil mi? Gelin lan buraya ben diyeceğim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ben boyuma çatacaksın. Seni yemeliyim, seni sıkıştırıp yiyeceğim. Yiyeceğim seni. Seni sıkıştırırım. Vallahi. Hamısı çok tatlıdır, çok. Gittikçe başka bölümler var mı acaba? Başka bölümler olmalı. Çünkü böyle bina ezi ezi eze eze. Ne yapacağım ya? Başka bölümler de olsun. Başka bölümlerdeki inşallah çok büyük olmaz da. Mesela benimden, benden büyük olmaması lazım. Yoksa birazcık sıkıntı olabilir. Bu o şey bölüm mü? Yoksa başka oyuna mı ışılıyor? Ne yapıyor bu? Portala girebilmiyorum. Çok büyük. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ben ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Da ne yapmalıyım? Ya bunu yesem güzel olur, bunu yesem güzel olur, bunu yesem güzel olur. Gelin buraya, ikinizi de nyam nyam yiyeceğim. Ee, gel buraya. Gel buraya. Ben ne yiyorum sana? Pim. Pim. Arkadaşlar sol üstte pul var ya. Valla para. Para. Para la la. Para ne yapıyorsun arkadaşlar?
Ben baş o bölüme gitmek istiyorum. Köyüme gitmek istiyorum. O şey köyüme. Köyüme gitmek istiyorum. Ben de köyüme gitmek istiyorum. Şu binaları görüyor musunuz? Hepsini yazıyorum. Burayı niye açabilmiyorum ben? Burayı ben niye açabilmiyorum? Gitmek Tulumila tululubila tulunci tululumila tululumila diye bunu böyle gideceğim ben. Artık başka oyuna geçerim. Lan ne oldu arkadaşlar? Bir anda vurdum. Bur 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 bur. Şimdi gelin bunu. Birinciyim Elşen. Birinci de Elşen. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta adımı söyleyeyim mi? Eğer altın paketi alırsam diyeceğim. Roblox'ta da benim karakterim bu. Bakın. Böyle kurtu. Öyle işte. Arkadaşlar neyse videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.